Çocuklarıyla sorun yaşayan ebeveynlerin en sık şikayeti hareketli ve söz dinlemeyen agresif çocuklar. Hiperaktif çocuk tanımı da çok yaygın. Hiperaktivite bozukluğunun çocuğun iyi bir çevrede bulunmamasının olduğunu söylüyor Doktor Michael Laitman da. Bize bunu açıklar mısınız? Çocuğun hiperaktif olmasının nedeni kötü çevre ve kurtuluş olan iyi bir çevre aslında nedir? Evde nasıl inşa edilir bu çevre?
Çevre en önemli şey. Çevre hepimiz için çok önemli. Sadece çocuklar için değil, anne ve baba için de çok önemli. Hiperaktif bir çocukla en önemli şey anne ve babanın, nasıl diyeyim, yani bizimki de ilk başta hiperaktifti mesela büyürken ya da bana öyle geliyordu ya da bize öyle geliyordu. Çünkü her nesil daha büyük bir alma arzusuyla geliyor. O yüzden hiperaktif olmaları, hayatı keşfetmeyi istemeleri, her şeye el atmaları vesaire normal karşılamak zaman da önemli. Çocuğun evdeki aldığı davranış geliştiği için anne ve babaya bu rol düşüyor. İyi çevre demek çocuğun da iyi diğer çocuklarla oynayabileceği iyi bir ortamda olması lazım. Yani diğer çocuklarla mesela üç yaşından sonra diğer çocuklarla oynayarak zaman geçirmeye yavaş yavaş alışması lazım. Onlarla birlikte koşmaya, oyunlar oynamaya vesaire. Bu ondan biraz hiperaktifliği atar demeyeyim, yavaş yavaş sosyalleşmesini arttırır. Anne ve babanın da çocuklarla oyun oynaması, onlarla oyun oynatarak onları büyütmesi çok önemli. Oyun doğru büyümemiz için gerekli olan bir şey. Doğada da var bu. Hayvanlar da çocuklarını oyunlarla büyütüyorlar ki gerçek hayatı o oyunlarla anlıyor. Oyun denilen şey ebeveynin zaman ayırması gerekiyor. Hafta sonunu ya da ayırmanız gerekiyor. Güzel bir hafta sonu zamanı. Çocuğun farklı şeyler yaşayabileceği, farklı şeyler tecrübeleyebileceği vesaire. Doğada, evin dışında, dışarıda.